Evet, selamünaleyküm. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Gördüğünüz gibi burada 2-3 tane istavritimiz var. Selamünaleyküm. Kolay gelsin, rast gelsin. Var mı bir şey alan?
He?
Bildiğin bir şey var mı yayında?
Daha yeni geldim ya, İstavrit'teyim.
Sadece istavrit mi çektin?
Aynen. Çinokop'a daha dönmedim. Takip için teşekkür ediyorum kardeşim.
Kolay gelsin, rast gelsin. Burada da istavritler var. İleride çinekoplar var. Palamutlar var. Lüferler var. Başka bakıyoruz. Benim orada Ahmet var. Ahmet olta atmış. Bakın buralarda ne var, ileride ne var. Hepsini göreceğiz. Lan Ahmet! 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 Bu tarafta pek fazla kimse yok. Bakacağız. Hasan Usta'da ne var? Hasan Usta'nın yanına doğru gidiyoruz. Hasan Usta bakalım ne çekmiş, ne çekmemiş. Karşıya geçeceğini söylemişti. Biz de ona göre bakalım. Bu tarafta ne var? Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Çinekop alanları gördük, lüfer alanları gördük. Ben kendim de iki tane aldım şu ana kadar. Bakıyoruz. Başka neler var, neler alacağız. Göreceğiz burada. İstavritler var bolca. Evet, Hasan Usta. Hasan Usta'nın canlı akvaryumu. İki tane çinekop.
Bak çinekop, yaprak.
Üç tane de palamut yemi var. Şu an Bu kadar.
Evet.
Bu yayını buradan kapatıyoruz. Yenisine bakıyoruz.